Evet, sonunda o büyük gün geldi.
Gelin
Gelin düğün günüm nasıl geçmiş bir göz atalım.
rahat
Rahat olması için hazırlığı otelde yapmaya karar verdim. İşin biraz şımarıklığına kaçarak odayı da şöyle süsleyiverdik.
İşik
Sabah en yakın arkadaşımla birlikte altıda kalktık ve ilk işimiz yüzümü bol bol nemlendirmek oldu. Sonrasında Arya ve ekibi geldi ve makyaja başladık. Doğal ve ince görünümlü ama akşama kadar da bozulmayacak bir makyaj istemiş. Tam da öyle oldu. Bana makyaj yapılırken Fiesta Film ekibi de bir yandan çekimlere başladı.
Sonrası
Sonrasında Bülent abi geldi ve hemen saçıma başladık. İlk önce topuz istediğim saçlarımı son anda açık bırakmaya karar verdim. Bundan sonrası en sevdiğim kısım.
Gelin
Gelinliğimi o kadar beğenerek seçtim ki. Tarlatan olmamasına rağmen aşırı rahat yürümem ve bu kadar kabarık olması. Yani bu gerçekten bir ustalıktır.
Yani
Şu gelinlik tam bir kır düğünü gelinliği.
otelden
Çıkar çıkmaz düğün alanına gittik ve çekime başladık. Dans provasını ve dış çekimi bitirdikten sonra tam da nikaha on dakika kala alnımın ortasını sinek ısırdı.
tam alnımı
Alnımı kıpkırmızı yapmasına rağmen o anın büyüsüyle asla strese girmedim. Çıkıştan hemen sonra nikaha geçtik.
Evet.
Nikahtan sonra ilk dansımızı yaptık. Bir düğünün en önemli noktalarından birisi kesinlikle ilk dans. Dansımızın koreografisini tamamen kendim hazırladım. Sonrasında hızlıca takıya geçtik. Takı sonunda böyle bir şey yaşandı ve hiç beklemiyordum. Ve sonrası bol bol eğlence.
C
Kendi düğününüzde sakın oynamamazlık etmeyin. Biz çok eğlendik ama aftersız düğün olmaz.
Biz
Hemen after elbisesine geçiş yapıp bol bol glitterlandık.
hemen
O kadar çok eğlendim ki gerçekten hakkını verdim.
o kadar
Gel gelelim ki yine de hayatımın geri kalanında böyle bir düğün stresi tekrardan yaşamak istemiyorum.
dik
O yüzden bir kere yapmışken ne kadar stresli olsa da en içimize sinen şekilde yapmak istedik.
o yüzden
Umarım bu süreç size ilham olmuştur. Şimdi geriye sadece harika fotoğraflar kaldı.